Ebrar.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Bekle, şekerlerimi giyiyorum.
Bana gelip yardım edebilir misin?
Tamam anne.
Hadi bekliyorum.
Tamam. Efendim anne.
Gel kızım, şu çamaşırları bana çıkartıver hadi. Tamam mı? Bak burada. Bitmiş de çamaşırlar. Aa, sepeti alalım bir de. Tamam. Hı? Hı? Ebrar gitti. Acaba bu şekerleri yesem mi? Dadan. Bakayım. Ebrar nerede acaba? Ebrar yok. Hemen şekerleri yemem lazım. Hı. Oo, şekerler bir harika. Şimdi şu bisküvileri de yiyeyim ben. Oh, karnım doydu ya. Oo, hepsini bitirdim. Ebrar beni mahvedecek. Hemen anlamaması için şunu düzeltmem lazım. Şunu da şöyle yapalım. Hiç anlamasın. Hadi bakalım, yine sessizce oturayım. Ebrar benim yediğimi hiç anlamasın.
Anneciğim ben çıkardım, ben gidiyorum.
Teşekkür ederim bebeğim. Hadi sen işine bak.
Evet, şekerlerim beni bekliyor. Şöyle oturayım şekerlerim. Benim şekerlerimi kim yedi?
Ne olmuş anneciğim? He?
Şekerler.
Ne olmuş şekerlere? Bitmiş mi? Ha, kim yemiş olabilir?
Ama tavşan canlı değil ki. Nasıl yedi acaba? Bakayım. Ah, Ebrar gerçekten şekerlerim bitmiş. Ya buralarda mı acaba? Aa yok.
Tabakta.
Aa bisküvin. Bisküvin de. Aa bisküvin de bitmiş. Sen yemedin mi bunları? O zaman tek kişi bu tavşan yedi değil mi? O zaman bu tavşanı gıdıklayalım biz. Belki itiraf eder. Seni gidi tavşan. Seni gidi sen mi yaptın ya? Sen mi yedin bu Ebrar'ın renkli şekerlerini sen mi yedin ya? Sen mi yedin? Evet evet ben yedim. Ben yedim. Hepsini ben yedim. Yemiş Ebrar. Bize söylüyor yediğini. Gıdıklayalım bunu, gıdıklayalım. Sen gidi tavşan seni. Ne yiyorsun sen Ebrar'ın renkli şekerlerini ya?
Ya ben şimdi ne yiyeceğim?
Ne yiyecek şimdi Ebrar? Ben ona yeni şekerler vereceğim. Sen gör tavşan. <laughs> Sen gör. Sana artık şeker falan yok. Tamam mı? Hı. Sana küstük. Hadi gidelim.